Tebrik ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu senenin büyük ödülün birincisi.
Frankfurt Derneği'nde kupa dağılımı oluyor. Ergün Kesim abimiz birinci olmuş.
Aman dikkat et, ağır olun ha.
Tebrik ediyoruz. Şöyle çekimleri size bir kısaca geçireyim.
Ben vereceğim diye ısrar
Verebilir miyim?
Hemen.
Başarılar.
Kupayı ben tutayım ya.
Ama bizim de önümüzü aç abi. Biz de uçalım.
Bu sene Ergin abi kuş uçurmayacakmış.
Ben de dedim onu.
Kardeş, bu sene kuş uçurmuyorum. Size müjde. iki bin yirmi beşte bütün kupalara talibim. Bu sene artık uçurmuyorum.
Evet, kendinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir cemaatın içindeyiz.
iki bin yirmi beşte gerçekten çok kötü şeyler
Şimdi
Şöyle
olacak.
büyük ödül ikinci ve üçüncü kişi aynı kişi olduğu için e, Mehmet Zeki Güngör kardeşimizin kuşu ikinci ve üçüncü oldu.
gösterelim.
İkincilik kazanan kuşu yirmi iki sefer dört yüz yetmiş iki puanla kırk altı numara iki bin yirmi dört yavru dumanlı kirli takkalı erkek.
Yürü be.
Tebrik ediyoruz. Bir saniye. Üçüncü olan kuşu da e, gök takkalı dişi dokuz sefer iki yüz otuz iki puanla Mehmet Zeki Güngör kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Eyvallah hocam. Şeker.
Tebrikler. Evet arkadaşlar.
Şeyde haplar vardı sanki ya.
Kupayı kimin vermesini istersin?
Barış abiden. Ağrı, hap
Zeki arkadaşımız.
Hüseyin kardeşim gel.
ağrısı vardır kesin ya. Hap gördüm onu da ben.
Vardır onda. Onda vardır.
Bu ikincilik parası.
Ekeyi de senden bize söyle. He.
Bu da üçüncü. Tebrik ederiz Zeki kardeşim.
Evet.
Başarıların devamı. Evet, bir alkış alıyoruz kardeşimize.
Şöyle bir alıp yürüyemedim.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Ne dedi ne dedi?
Evet şimdi
Şöyle bir yürüyemedim alıp da.
Yürüsün inşallah kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar.
Eke nerede abi burada?
Oğlum Leke'ye de para veriyor musun?
Evet şimdi Eke kupasını dağıtıyoruz. Gene Eke kupamızın birincisi. Birincilik kupasını alan kişi tahmin edeceğiniz gibi Ergün Kesim abimiz.
Olamaz.
Ee, Bozkirli Kırkanat Akbaş dişi on dokuz sefer altı yüz otuz altı puanla.
Haksızlık.
Maşallah, maşallah.
Bravo.
Ee, kupasını
Maşallah.
Harbi büyük kuş ha.
Maşallah.
teslim etmek için İlhan Taşkın abimizi böyle alalım. Gel abi. Buyur abi.
Millet beğenmez bazen de.
Tebrikler.
Çek çek. Arkadaşlar benim için önemli olan yavruda tabii herkes başarılı olabilir ama benim tarzım eke kuşlar. Herkesin eke kuşu uçurmasını tavsiye ederim. Arkadaşımı bu yüzden de tebrik ediyorum. Kuşu bizzat kendim seyrettim. Güzel bir kuş. Herkesin de seyretmesini tavsiye ederim. Başarılar.
Seneye ama.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet, ikinci Eke kupasını Ali Kakız kardeşimiz kuşu kazanmıştır. Bozkirli takkalı erkek on iki sefer dört yüz kırk puandan ikincilik Ali Kakız kardeşimiz.
Bravo.
Kupasını vermek için Sinan
Sen ne yapıyorsun Halit? Anca uyuyorsun.
Ne yap?
Başkanımızı
Vallahi inşallah seneye.
Buyur abi.
Ne yapayım ya?
Aman aman aman.
Videoyu alıyoruz değil mi?
Tebrikler.
Nazar oğlum, nazar.
Kırmayın ya.
Nazar.
Tenekeyi düşürme.
Nazar ha.
Nazar çıktı.
Ali kardeşim tebrik ederim.
Yine düşürdü.
Oğlum onda enerji toplanmış Sinan. Senin bütün enerjin ona
Hacı istemiyorsan ver bana ya.
Başarılar kardeşim.
Tebrikler abim. Evet arkadaşlar.
Evet. Üçüncü ekelik kupamız Arap dişi on sefer iki yüz altmış beş puanla Sayın Barış Güngör abimizin.
Oo maşallah.
Barış abimizin kupasını vermek için de Ergün Kesim abimizi alalım böyle.
Evet arkadaşlar. Şampiyonlar sahnede görüyorsunuz.
Seve seve bir daha.
Bundan sonra seneye buraya ben de adayım. Ha bilin.
İnşallah. İnşallah.
Yakışır.
Yakışır valla.
Emre seneye
Gönlümden isterim.
Tebrik ederim kardeşim.
Bir alkış alalım.
Kadir'im sen nereye seneye bekliyorum?
Emre seneye birinci Halit, ikinci Halit, üçüncü ben.
Hayırlısı abi. Gönlünüzce olsun.
Değil mi Halit?
Tamam sağ ol. Ya, ol, olalım ya.
Senenin şampiyonluğu şimdiden gösteriyorum bak.
Ben de seni görüyorum valla. Sene bir kupamız ye- olsun yeter ya da iki tane.
Gösteriyor herhalde zaten.
Emre'yi kaçıncı yapalım?
O yine bir uğraşın <laughs> korkuyorum onda.
Beş, beş verin bari ya.
Emre'yi kaçıncı yapalım diyor. O diyor sürpriz olsun diyor.
Beş, beş yeter ya.
Şimdi Emre, hadi bakayım. Başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah abi.
yirmi beş önemli olan.
Bunlar da yavru mu?
Evet arkadaşlar, sessizlik tekrar.
Yani yiyeceğim diyorsun ya.
Yiyeceğim diyor, farkındayım.
Yavru kupamızın birincisi
Yo yo. Beraber yürüyelim.
İnşallah.
Evet.
otuz üç seferle bin yüz yirmi yedi puanla Emre Çelik kardeşimizin kuşudur.
Maşallah otuz üç sefer arkadaşlar.
Gök takkalı akkuyruk dişi. Seni böyle alalım.
Erkek, erkek.
Erkekmiş. Bu son erkek olmuş.
Yani.
Emre Çelik. Kim versin kupanı abi?
Evet.
Ben vereyim o zaman.
Bayram bir.
Böyle takdim edeyim.
Bayram bir.
Başarılar tekrar.
Evet, tebrik ediyoruz.
Bayağı Abo ne kadar büyük lan bu.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Boya bak be.
Evet.
Şş, çok öpüşmeyin la, ayıp oluyor.
Yavru kupamızın ikincisi.
<laughs>
otuz iki sefer
Hayırlı olsun.
Sağ olasın hacı.
dokuz yüz yirmi puanla
Hayırlı olsun.
Hadi sağ ol hacı.
beyaz dişi Ergün Kesim abimiz kupasını İlhan Daşkın verecekmiş.
Helal olsun be.
Oğlum yine mi ben?
Yani
Ya sen de varsın yavrum ya.
Sağ olun kardeşim.
Abi tebrik ederim.
Evet. Bir alkış alalım tekrar.
Yamuk duruyor lan.
Yavru kupası.
Öbürküsü daha büyük baksana ya.
Üçüncü ve dördüncümüz aynı kişi gene.
Ama bu kuş gerçekten harbi baba bir kuş ha.
Hangisi abi?
Sayın Mehmet Zeki Güngör kardeşimiz.
Seyretmenizi istiyorum. Beyazı. yirmi beşte zaten sadece bunlar uçacak.
Ee, üçüncü, yavru üçüncüsü yirmi iki sefer dört yüz yetmiş iki puanla dumanlı kirli takkalı erkek.
Sadece bunlar.
Dördüncüsü gök takkalı dişi dokuz sefer iki yüz otuz iki puanla.
İleride iyi para eder lan bunlar.
Kardeşimizi tebrik ederim.
Vay helal olsun ya. Üç kupa ya. Sen de yazılmıyorsun ha.
Veysel abi. Ergün abi. Böyle alalım seni.
Evet, kupaları, kupaları vermeye adam bulamıyoruz ya. Bayram kupaları vermeye adam bulamıyoruz.
Kupaları gitti.
Yok, vermeye adam bile bulamıyoruz hesapla yani. O kadar, o kadar çok kupa var ki. Vallahi maşallah maşallah, tebrik ediyoruz hepsini.
Bütün yatırımımızı yaptık. Gönderdik alamadık.
Vallahi helal olsun ya.
Hepsini tebrik ediyoruz. Şabo abi.
Bunları alsaydım minibüsten gelirdim.
Şabo'yu tanıyorsunuz arkadaşlar.
Birinci sorum, bu sene kaç tane yavru kuş uçtu toplamda? Kaç tane kart kuş uçtu toplamda? Birinci soru bu.
Niye kuş mu uçuracaksın?
Rest, reste rest.
Sen kuş mu uçuracaksın? Seni kuş diye uçururum ben.
Evet arkadaşlar, şampiyonlar konuşuyor. <laughs>
Sen bu viskiler getir de içelim ya.
Oğlum öyle bir ayağım var ki.
Aa!
Bir geldin her tarafı kuruttun lan.
Kendine geçti ya.
Lan. <laughs>
Şabu şunu al.
Evet arkadaşlar, ortamımız bu
Yani gözünü
Nereye
şekilde.
kapatır ya.
gidiyorsun abi ya?
Geliyoruz.
Çekimlerimize biraz sonra yine devam edeceğiz.
Viskileri getirin.
Arkadaşlar.
Bakalım yürü.
Evet Emre'ciğim, tebrik ederim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet, cümlelerini alalım.
Mutluyuz abi. Emek veren herkesin emeğine sağlık, ne diyelim.
Vallahi seni seneye seneye rakip olarak kime, kendini kim görüyorsun?
Emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. Kimseye görmüyorum abi.
Kendini mi görüyorsun?
Tesadüf çıktı. Kuş yok normalde bizde.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
Evet Ergin abi. Tebrik ederim abi.
Efendim kardeşim. Teşekkür ederim.
Derecelerinden dolayı. Berber, Berber arkadaşımız da orada. Ekran alalım. Evet abi.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Şaba abimiz de burada.
Hadi gidelim hadi.
Şöyle bir kısa bir cümle alalım abi. Başarılı.
Allah nasip, Allah nasip ederse elimizde olanı uçuracağız kardeşim.
Ayağıma sıkmayın.
Nasip, nasip meselesi.
Uçuracaksın da.
Hayırlısı diyelim.
Yani şimdi bu aldığın kupalar için bir artık bir konuşma yap yani. İnsanlar senden bekliyor.
Avrupa kupalar için elimizden geleni yapacağız ama Allah büyüktür diyoruz biz.
Rakipler çok diyor.
Ki seviyorum ben rakipleri. Rakip güzel.
En büyük rakibi kim görüyorsun kendini abi?
Emre yanımızda, inşallah devam edeceğiz. Beraber yürüyoruz.
Yani zaten Ergün abi diyor. Ergün diyor ki
Beraber dedin mi destek olacaksın. Öyle bedava beraberlik yok. <laughs>
Evet arkadaşlar, kuşunun, kuşunun güzel yanı da bu.
Problem yok.
Gülmek, eğlenmek.
Yeter ki uçursun.
Ergün abimi, Emre kardeşimi ve diğer başarılı arkadaşları tebrik ediyorum. Kupalar da orada görüyorsunuz. Her şey yerini buldu. Çekimlere biraz böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Parça parça. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Evet Zeki. Kardeş, tebrik ederiz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Başarıların devamını diliyorum. Şöyle bir düşüncelerini alalım.
Vallahi ne diyeyim ki abi, bir hatırlataydım bir şey. <laughs> Hakkımızda hayırlısı, uçurduk, memnunuz sonuçtan.
Arkadaş herkes hakkı, hakkımızı hayırlısı.
Bütün uçanların emeğine sağlık.
Seneye görüşürüz.
İnşallah. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşımız onun tarafından gelmiş. Hoş geldin kardeşim.
Beraber besliyoruz kuşları.
Beraber aynı kuşları besliyorlar. Kupaları da gösterelim. Maşallah diyelim. Allah devamını getirsin kardeşim. Tebrik ediyorum.
Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Evet arkadaşlarım. Bir diğer abimiz de orada görüyorsunuz. Evet arkadaşım. Bize senin düşüncelerini alalım. Bir kupada seni alalım. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Biz de emek verdik herkes gibi.
Evet.
Nasip oldu iki, ikincilik, iki ikinciliği. Seneye e, şeyimiz daha büyük. İddiamız daha büyük.
İnşallah diğer ekesinden veya yavrusundan veya işte ödüllü kupadan hepsinde tekrar inşallah orada da başarıların devamını diliyorum.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Esat berberimiz. <laughs> Kuaförümüz arkadaşlar, kuaförümüz. Takılıyorum. Evet arkadaşlar, ortam bu şekilde. Şöyle oturuyorlar. Mola verildi. Sigara içmeye gidenler var. Şöyle kısa kısa sohbetleri çekeceğim.
yirmi beş atlatsın, ondan sonra bizde o.
Neyi atlatacak Ergün abi? Ne atlatıyor?
yirmi beşi diyorum atlatsın.
Kim?
Kadir.
yirmi beş kaç yaşındasın Kadir?
iki bin yirmi beşten sonra diyorum. Yani
Ha iki, ben de yirmi beş yaşında deyince dedim.
iki bin yirmi beşten sonra Ergün abinin oraya gidiyorum.
evet.
iki yirmi beşten sonra.
Evet.
Willkommen. Zaten gelecek sene benim son sezonum. Bütün kupaları alayım.
Ya. Ya sen, sen bıraksan da biz seni bırakmayız.
Ben bütün kupaları alayım.
Kiminle yarışacağız ya?
yirmi altıda artık kuş uçurmayacağım.
<laughs> Hasta olursun.
iki bin yirmi altıda iki bin yirmi altı için kuş uçurmayacak ama. Değil mi Ergün abi?
Evet. Evet.
iki bin yirmi beşte iki bin yirmi beş için. Çakal abi. Varla aldı biraz önce. He, onu oraya aldı.
Şeker. Kapalı bir şey.
He.
Alo. Alo. Bir şekersiz kapalı bir çay iç tamamdır. Şey koyma ama.
Evet arkadaşlar, insanlarımız dağıldı.
Lan su koyma.
Şöyle tekrardan göstereyim. Abilerimiz falan buradalar. Herkes yavaş yavaş eve gitmeye başladılar. Şöyle kanarya satışlarına da başladık. Erkekli dişili seçiyorlar. Burada her şey var arkadaşlar. Yok yok. Şöyle göstereyim. Burada olanları. Buradan sonra da sizlere veda edeyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Herkese selamlar, saygılar.